Kimler fıtır sadakası vermekle yükümlüdür? Fıtır sadakası, fitre, İslam dininde belirli bir mali güce sahip olan Müslümanların vermesi gereken bir sadaka türüdür. Fitre sadakası, İslam'a ait bir ibadet olduğu için sadece Müslümanlar için farzdır. Fıtır sadakasını vermek için zekat gibi nisap miktarı, zenginlik ölçüsü, şartı yoktur. Kendi ve ailesinin temel ihtiyaçlarını, barınma, gıda, giysi, eğitim, sağlık gibi, karşılayabilen ve artık malı olan herkes fitre vermekle yükümlüdür. Borç içinde olan veya geçim sıkıntısı çeken kişiler fitre vermek zorunda değildir. Fitre, Ramazan bayramından önce farz olur. Bayramdan önce veya en geç bayram namazından önce verilmelidir. Eğer kişi Ramazan bayramına girmeden vefat ederse, onun için fitre verilmesi gerekmez. Baba veya aile reisi, kendisiyle birlikte bakmakla yükümlü olduğu kişilerin, küçük çocuklar, eşi, muhtaç durumdaki anne baba gibi, fitresini de vermek zorundadır. Ancak ergen olmuş çocuklar ve maddi durumu iyi olan aile bireyleri kendi fitrelerini kendileri vermelidir. Fakir ve temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlananlar, borç içinde olanlar, Ramazan bayramından önce vefat edenler, fitre vermekle yükümlü değildir. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü. Ramazan bayramına kavuşan, temel ihtiyaçlarının ve bir yıllık borçlarının dışında nisap miktarı, 80,18 gram altın veya bu değerde, mala sahip olan Müslümanlar kendileri ve velayetleri altındaki kişiler için fıtır sadakası vermekle yükümlüdürler. Ancak fıtır sadakası ile yükümlü olmak için bulunması gereken nisap miktarı malın artıcı özellikte olması ve üzerinden bir kameri yıl geçmiş olması gerekmez. Kişi, kendisinin ve ergenlik çağına ulaşmamış çocuklarının fitresini vermekle yükümlüdür. Buna karşılık kişinin ana babası, büyük çocukları, karısı, kardeşleri ve diğer yakınları için fitre ödeme zorunluluğu yoktur. Fakat vekaletleri olmadığı halde bu kişiler için ödeme yapsa geçerli olur. Şafii mezhebine göre ise fıtır sadakası vermek farzdır ve bununla yükümlü olmak için nisap miktarı mala sahip olmak şart değildir. Buna göre temel ihtiyaçlarının yanı sıra bayram günü ve gecesine yetecek kadar aza sahip zengin fakir her Müslüman fitre ile yükümlüdür. Ayrıca varlıklı kimsenin Müslüman olan eşi, çocukları, ana babası ve diğer yakınları için de sadakayı fıtır vermesi gerekir. Fıtır sadakası, sadece Müslümanlar için farz olan bir ibadettir. Gayrimüslimler için bu yükümlülük söz konusu değildir. Fıtır sadakası, akıl sağlığı yerinde ve ergenlik çağına ulaşmış kişiler için farzdır. Çocuklar ve akıl sağlığı yerinde olmayan kişiler fıtır sadakası vermekle yükümlü değildir.
Ancak, velileri veya vasileri onlar adına fıtır sadakası verebilir. Fıtır sadakası vermekle yükümlü olmak için, kişinin temel ihtiyaçlarını, barınma, yiyecek, giyecek, sağlık gibi ve ailesinin ihtiyaçlarını karşılayacak kadar mali güce sahip olması gerekir. Temel ihtiyaçların üzerinde, nisap miktarı, belirli bir zenginlik ölçüsü, mala sahip olan kişiler fıtır sadakası vermekle yükümlüdür. Fıtır sadakası, Ramazan ayının sonuna yetişen kişiler için farzdır. Ramazan ayı boyunca oruç tutma imkanı bulamayan veya oruç tutmayan kişiler de, eğer diğer şartları taşıyorsa, fıtır sadakası vermekle yükümlüdür. Kişi, kendisi dışında bakmakla yükümlü olduğu kişiler için de fıtır sadakası vermekle yükümlüdür. Kişi, eşi için fıtır sadakası vermelidir. Küçük çocuklar ve ergenlik çağına ulaşmamış çocuklar için velileri fıtır sadakası vermelidir. Kişi, bakmakla yükümlü olduğu diğer aile bireyleri, örneğin, anne baba, kardeşler, için de fıtır sadakası vermelidir. Sonuç olarak, eğer bir kişi temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyor ve geçim sıkıntısı çekmiyorsa, Ramazan bayramına ulaştıysa ve borç içinde değilse, fitre vermekle yükümlüdür. Fıtır sadakası vermekle yükümlü olan kişiler, Müslüman, akıl sağlığı yerinde, ergenlik çağına ulaşmış ve belirli bir mali güce sahip olan kişilerdir. Ayrıca, kişi bakmakla yükümlü olduğu kişiler için de fıtır sadakası vermelidir. Bu yükümlülük, Ramazan ayının sonuna yetişen her Müslüman için geçerlidir. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler fitre hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.